Aha da.
Aha bahçeye kaçtı. Oh, Özgür gene buldu kapıyı bulmuş, oynasın çocuk.
Serin alayım serin.
Olsun güzel ama.
Ayağınla atsana anneciğim.
Evet ayağınla vur.
Bak abi ayakla atıyor sana. Sen de at ayağınla.
Vuramayacak kesin.
<laughs>
Aferin oğluma.
Gol.
Gol, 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 gol.
Bakışa bakın.
Aferin oğluma.
Tek hatayı.
Ay.
Ah!
<laughs> Ay dizi vurdu.
Atladım, atladım bak.
Hop yaptı.
Hoppa,
Tamam
Beni
hoppa yaptım, hoppa.
kaldıracağım.
kaldırın. Dizi dizi vurdu yere. Çok mu acıdı? Olsun oyunda kaza olur.
Yok yok oraya Senin.
Aferin. <laughs> Aferin.
Ayakları dolaşıyor birbirine atarken.
Bekle gelecek. Gelecek bu, bırak sen.
Geliyor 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 geliyor.
Bak geliyor.
Bekle bekle. Bekle yakala topu geliyor.
Geldi topa. Topa geldi. Arkadaşına doğru bir şey yapıyor. Vallahi. Götüm ağrıyor, başım ağrıyor.
Yok ben terledim.
Oraya değil.
Ne yapıyorsun? Basket mi atıyorsun?
Bunu öyle. Ha bu ağzın dibine şey gitti. Üzüm de üzümü buna salsak böyle.
Önüne bak.
<laughs> Gol. <laughs>
Oh sürüsün.
O aşağı vurdu.
Nereye bakıyorsun?
Nereye bak? Ben korkuyorum orada.
Hayır orası oradan bakılmıyor. Köpek çıkıyormuş oradan. Buraya gel.
Ha, zombi çıkıyor burada.
<laughs>
O aşağıdan mı geldi?
Sen yukarı geç haydi, aşağıda ben korkutamam.
Aşağı bakmak istiyor.
Geç yukarı. Yakaladım tabii. Sen yakalayamadın.
Şimdi gelecek. Aa, bahçeye kaçtı. Sen girme.
Sen gitme, sen gitme.
Ayakkabın yeni temizlendi.
Ayakkabın çamur olur. Daha yeni yıkadım lütfen.